Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size ev yapımı ekmek tarifi veriyorum. Hemen yapımına başlayalım. 5 su bardağı un. Unun ortasını şu şekilde açıyorum. İçine 2 çay kaşığı şeker, 4 çay kaşığı tuz, tuzun yarısı kadar şeker yani. Yarım çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı kullanabilirsiniz. Zeytinyağı kullanırsanız biraz daha az olması gerekiyor. Yine şu şekilde koyuyorum. Daha sonra normal instant mayayı karışıma ilave edeceğim. 300 ml su, karıştırmaya başlıyorum. Hamur yavaş yavaş kendini toplar. Şimdi hamuru toparlamak için elime biraz un alıyorum, şu kadar. Elimin üzerine atıyorum. Şöyle. Zaten gördüğünüz gibi hamur toparlandı. Şimdi hamur güzelce yoğruldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ağzını kapatıyorum. 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. Bu şekilde. Hamur yaklaşık 1 saat mayalandı. Mayalandıktan sonra böyle görünüyor. Şimdi bundan mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım.
Biraz daha büyük olabilir. Şu kadar. Siz 50 gram ölçerek de yapabilirsiniz. Eğer hassas tartınız varsa 50 gramlık bezeler gayet güzel olur. Son iki bezem kaldı. Şunu da böyle ikiye böleceğim. Şöyle ikiye bölebilirsem azıcık daha. Evet. Yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye bu şekilde yaklaşık 50 gramlık bezeler yapmanız gerekiyor. Benim gibi. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Fırın ısınana kadar 5 dakika üzerini tülbentle örtüyorum. 5 dakika tepsi mayası vereceğim. Ve fırının içine pişerken buz atacağım. Buz da ekmeğin yumuşak olmasını sağlayacak ve üzeri kabuk tutacak. Fırının altına şöyle buz parçaları atacağım. 5 dakika tepsi mayası yaptım. Ekmeği de şimdi atıyorum. Ve üzeri kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Ekmeği fırından aldım. Yaklaşık yarım saatte böyle üzeri kızardı. Altını da göstereyim. Altı çok kızarmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi. Ama üzerine bir 10 dakika şöyle havluyla örteceğim. Güzelce sıcağında yumuşayacaklar.
Bir 10 dakika havluyla örtmüştüm. Bu şekilde yumuşak, güzel ekmekler yapabilirsiniz. Gayet pratik. Denerseniz, beğenirseniz yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ekmeğin bazılarının altı kızarmamış, bazılarının altı kızarmış. O fırınınızla alakalı birazcık. Ben çok fazla kurutmak istemiyorum. Daha böyle yumuşak olsun diye çok fazla beklemedim. Gördüğünüz gibi. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.